Esnaflar arasında yaygın olan para bozdurma veya kağıt paraları madeni paraya dönüştürme işlemlerinde nelere dikkat edilmelidir?
Şimdi her ne kadar biz halk arasında para bozdurma tabiri kullanılsa da İslam fıkhında alışveriş ahkamında bu türlü işleme sarf akdi denir. Ve sarf akdi diğer akitlerden yapı itibariyle farklıdır ve olması gereken, aranması gereken bazı şartlar vardır. Bu şartlardan başında gelen de yedembiyet diye tabir ettiğimiz elden ele, yani peşin olma ilkesidir. Buna göre mesela örnek olarak ben cebimden bir 100 lira çıkartıyorum. Diyorum ki Ömer Hoca bunu 2.50'lik yapabilir misin? Siz de tabii ki yapabilirim diyorsunuz. 2.50'lik çıkartıyorsunuz. Bana 2.50 veriyorsunuz. Ben size bir 100 lira veriyorum. Görüntü itibariyle bu bir para bozdurma işlemi de olsa aslında bu bir alışveriştir. Paraların birbirleriyle alışveriş yapılması, takas edilmesi. Ha ben size 100 TL verip 2.50 lira almışım. Bu şekilde bir akit yapmışız. Veyahut da ben size işte 100 TL vermişim, karşılığında döviz satın almışım. Veya altın satın almışım. İslam fıkhı açısından bu iki muamele arasında bir fark yoktur. Peki ben size para verip karşılığında döviz veyahut da altın aldığım zaman nasıl ki peşin olma şartı aranıyorsa, ben size vermiş olduğum para cinsinin aynısını alıp da ancak bozuk halde almam noktasında da tıpkı diğer akit yapısında olduğu gibi bunda da peşin olma, yedembiyet ilkesi aranacaktır. Dolayısıyla en çok yapılan yanlışlardan bir tanesi, biraz önce örneğimizde olduğu gibi ben 100 TL veriyorum. Siz çıkartıyorsunuz 50, işte 60, 70, 80, 90, diyelim ki 10 liranız eksik çıktı. Ya tamam önemli değil, sonra alırım deyip de ayrıldığımız an işte bu riben nesa diye tabir ettiğimiz vade faizi olmuştur. Niye? Çünkü para parayla takas edilmiş. Aynı cins para olması itibariyle eşit olması gerekir. Evet, burada belki eşitliği yakaladık ama bunların bir de yedenbiyet, H, M ve H diye tabir edilen akdi yapan taraflar bedensel olarak birbirlerinden ayrılmadan alacak verecek kalmaması gerekir.
Evet.
Oysa burada biz birbirimizden ayrılıyoruz. Ben size 100 TL vermişken 90 TL almış oluyorum. 10 TL alacağım kalmış oluyor. Biraz önceki örneğimizde. Bu ise faiz olacaktır, caiz olmaz. Peki nasıl yapalım bunun, yani bir yolu yok mudur? Yani acil benim paraya bozdurma ihtiyacım var. Baktın karşı tarafta para çıkmıyor. 100 TL'yi ona vermeden tamam ben senden 90 TL borç aldım deyip de ayrılınabilir. Daha sonradan ona 90 TL ödersin veya 100 TL verirken o da sana 10 TL borcunun üzerine ödeyebilir. Yani maksat akit tarzında olmaması, belki karz mahiyetinde olabilir. Buradaki meseleleri de böyle irdelemek gerekir. Bu para bozdurmalarda da işte bazen insanın elinde ciddi anlamda bozuk para oluyor. Markete gidiyor, işte bazı kurumlara gidiyor. Ona veriliyor. Burada bu kadar para var. O da bütün para veriyor. Eksik çıkıyor. İşte bunu sonra veririz vesaire gibi şeklinde bir ameli olursa bu ciddi anlamda bir problem olur. Fıkıh diliyle riben nesa dediğimiz vade faiz olur ki bundan şiddetli bir şekilde kaçınmak gerekecektir.
Evet, Allah razı olsun hocam.
Amin cümlemizden.
Vakti sürur sefa.